Bütün mahlukat içinde Cenab-ı Rabbil Alemine Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha şanlı, daha şerefli, daha kıymetli, daha aziz, daha mübarek bir varlık mevcut değildi. Cenab-ı Rabbil Alemin indinde Peygamber aleyhissalatü vesselamın şanı, şerefi, izzeti, ikbali, mahiyeti o idi ki her şey Nur-u Muhammed hürmetine halk edilmiştir. Aziz müminler, Uhud muharebesinde bir damla kanı döküldü mübarek. Peygamber aleyhissalatü vesselamın dişi kırıldı. Cebrail aleyhisselam anı vahitte yetişti ve kanadıyla yakaladı yere düşmeden o kanı, bir damla kanı. Ve buyurdu ki ya Resulallah, eğer bu kan yeryüzüne düşseydi senin Allah indinde mergubiyet ve makbuliyetin odur ki şu insanlar senin bir damla kanını dökmüş olsalardı, yere düşürmüş olsalardı, Cenab-ı Allah bütün bu mükevvenatı alt üst edecek. İndi ilahide mergubiyeti, makbuliyeti şu olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zırh büründü de kılıçlarıyla kelle koparma kasti kavisiyle üzerine gelen düşmana karşı çıktı. Sen ben ne bekliyoruz? Mübarek sırtında Handek muharebesinde taş taşıdı, toprak taşıdı galebe-i İslam için, Hakaik-i Muhammediye'nin tezahürü için, tarsini için, takviyesi için.